Selamun aleyküm değerli takipçilerim, kanalıma, babamın evine, burası babamın evi. Hoş geldiniz, sefa geldiniz değerli takipçilerim. Burası köy. Köye geldim. Akşam olmak üzere. Neredeyse ben şimdi kendi evimden, Akçaabat'tan geldim. Yemek yapacağım şimdi burada. Gelirken bir şeyler getirdim. Burada duran yok. Kimse durmuyor. Babam geliyor, oturuyor, kalıyor burada genelde. Başka da gelen yok buraya. Şöyle gelirken biber aldım. Birkaç tane de domates aldım. Var mı yok mu burada onu da bilmiyorum. Dün ekmek almıştım evde Akçaabat'ta. Dedim bayatlamasın. Gittik mi yeriz onları köyde. Şöyle haşlama yapmıştım dün. Onu döktüm getirdim şişeyle buraya. Yemek olarak. Şöyle salça getirdim. Belki salçası olmaz dedim. Biber dolması yapacağım. İçini de kendi evimde yaptım. Getirdim. Yolda gelirken de biber aldım. Şimdi içini doldurayım biberi. Biber dolması yapayım şimdi ben. Benim annem öldü. Arkadaşlar, babam söylemiştim size, belki yeni katılanlar olabilir. Onlar için söylüyorum. Babam kendi başına yaşıyor burada. Şöyle alayım sizi. Arkama gelmeyin. Heh. Şöyle. Babam kendisi yaşıyor. Ama inanın evi de tertemiz yani. Şu taraflar falan, içerileri. Her taraf tertemiz. Yani diyebilirim. Burası bekar evi. <laughs> Ay. O da babam da sabah çıkıyor, akşam geliyor, dolaşıyor, geziyor. Erkek değil mi? Evde ne yapsın? Evde durup ne yapsın? Ay, şu kapanmış. Canlarım. Gelirken annemin mezarına da saptım. Artık daha köye çıkamayacağım. Gitme vaktimiz geldi bu arada.
Burada da bir evimiz var. Burada da çok güzel durduk Türkiye'de. Yani gitmemiz gereken yerlere de gittik, dolaştık. Tam geleceğimiz zaman inşaat işi çıkardık evde. Alt dairemiz o yapılıyor. Şöyle açayım suyu da yıkansınlar. Şimdi gidelim. 11 ay durma yok. 11 ay boyunca çalışacağız. Bir ay gezeceğiz. Öyle. Olsun, çok şükür. Sağlığımız yerinde olsun da biz de çalışalım. Rabbim sağlık versin. Sağlıktan ötesi boş. Şöyle bir tencere doldurayım ki babam yarın akşam bakarsın gelmez. Yarın da yer. O da genelde dışarıda yiyor. Ben buradayken bana geldi gitti. Ben de yedi. Ben olmadığımı da kız kardeşim bırakmıyor. Allah razı olsun ondan. O hep arıyor onu, baba neredesin diye. O ilgileniyor onunla. Allah herkese kız çocuğu versin. Anayı babayı kız çocuğu düşünür. Allah herkese de hayırlı gelinler, hayırlı evlatlar versin. Havalar da çok güzel köyde. Yarın biraz gezeriz, dolaşırız. Son son. Ondan sonra ver elini Almanya. 7 hafta nasıl geçti? 7 ayda olsa dolay demek ki. Akçabat'ta yaptı bir dedim. Şimdi bir şey eksik olur, ne olur ne olmaz. En iyisi dedim ben burada yapayım. Öyle gideyim. Burada market var ama her yerde market yok burada. Tek tük. Şunları da babam kedilere veriyor dışarıda. Isladı kedilere. Kedileri de yatırıyor.
Şundan azıcık acı biber bakayım var mı şurada? Var. Karabiber. Azıcık acı biber koyayım ona. Acı biberim yoktu. Acı biber koyamadım ona. Şunu alayım elime, azıcık sileyim, saçım çözüldü. Bunu bir bağlayayım arkadaşlar. Başladı karanlıklamaya dışarıda. Daha erken de gelemedik, işlerimiz vardı. Alt katın elektriğini yapıyordular. Boyacılar geldi, boya çekecekler. Onun altını sıvıyorlar. Orada uğraşıyla giderken onlara kahvaltı hazırladım. Evi toparla. Alt katta biraz işler yaptım. Onun için erken gelemedim daha doğrusu. Açık da yer koyayım ona. Az yağsız geldi bana arkadaşlar. Karıştırayım. Kavurmadım onu, çiğden yapacağım onu. Şimdi dolduralım. Hadi bismillah. Çiğ ya. Az az koyayım ona. Evde kadın olmadı mı ev çok ıssız oluyor arkadaşlar, var ya. Annem yok ya burada. Yani kapılar her taraf ıssız. O olsa her yer şenlik olur. Bir evi ayakta tutan kadındır. Erkek ne yapabilir ki? Hiçbir şey.
Şimdi başladı karanlıklamaya. Bu videomun sonuna da kendi kaldığım, doğduğum evi çekeceğim arkadaşlar. Eski ev, o kapıda o. Şimdi karanlıkladı neredeyse. Belki de ışık da yoktur orada. Gidemem oraya. Sabah olunca orayı da çekeceğim. Bu videonun sonunu orada koyacağım. Biz orada doğduk, büyüdük. Burası sonradan yapıldı. Uçağımız da gece kalkacak. İnşallah değil olmaz da gideriz. Kışın geldiğimizde havaalanına gittik, uçak iptal. O da o kadar zor oluyor ki. Evi kapatıyorsun, gidiyor. Bir daha geri geliyor. O da çok zor oluyor. Bazı biberlerin ağzı da o kadar küçük ki. Nokta kadar.
Bu da kaldı. Azaldı. Ezan okunuyor. Akşam oldu. Ay, şu sıcak su iyi ki var. Su koyayım üstüne. Hazır olunca iyi oluyor. Evet arkadaşlar. Burası benim doğup büyüdüğüm ev. Öyle. İçine giremiyorum. Kapısı zor açılıyor. Benim gücüm de kapısını açmaya yetmez. Çünkü ev çöktü aşağı doğru. Kapı da sindi. Burası. Burada seranderimiz. Serander demek bizim buralarda kiler demek. Malzemeler buralara koyuluyor. Böyle. Ben şimdi gidiyorum bu köyden.
Çekil Hanım senle.
Nurhan abla. Bu da benim Nurhan ablam.
Evet, ben seviyorum seni çok.
Nurhan ablam bu da benim.
Hatıra kalsın.
Babam da bekliyor. Gideceğiz. Murat onların köyüne gideceğiz arkadaşlar. Burası benim köyüm. Şöyle kısa olarak çekeyim şöyle. Bu da babamın evi, köy evi. Böyle kısa bir video atayım size buralardan. Hayat böyle arkadaşlar. Daha da çıkmayacağım. Bir daha bir sene sonra görüşmek üzere. Değerli takipçilerim, köyümden. Allah! Buraya bakın arkadaşlar.
Ahırdan inekleri çıkardılar. Aha. Oh. Kabakları yiyecekler ha. <laughs> Kabaklara gittiler.
Abla o mı gidiyorlar?
2, 4, 6, 8, 10 tane. Günaydın.
Oha, oha. Ne haber?
Ne haber?
İyilik, senden ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kaldın aşağı doğru?
İşim gücüm var. Sen de kaldın köyde.
İnşaatımız var aşağıda.
He. Ne kaldın köyde?
Gitmeye yaklaştınız, inşaata başladınız.
E biz öyleyiz daha. Kimin uşağı?
Arkadaş bu kuş milleti var ya.
Ne haber? Ne var ne yok?
İyi, senden. Hoş geldin. Ne var ne yok?
Öyle abi geleyim var.
He.
Buralarda böyle çobanlık. Ne güzel.
O da geldi sabahtan herhalde.
He mi?
He. Ne haber?
İyi.
Aynı değil. Aldın mı şey?
Ne?
Pazarlıkta.
Yok.
Niye?
Gitmeyeceğim diyelim hanım diye.
Nereye etmeden?
İstemiyorum.
Bu araba gider mi geri?
Avlar orada gece gitmesin.
Asla. Gitme.
Kes ha piştin orayı.
Ha?
Piştin avgarisini.
Ya orayı piştim ya.
He.
Lifor alıyoruz oradan, lifor.
Lifor. <laughs> Hasettim bunu otlamazdı. Kurudu.
Ha buralarda picilmesi lazım idi bir yer ama nereye bilmiyorsun.
Kurudu, kurudu.
Bizim alıdan alıyor.
O hasıl bir tanesini baksana hasıl.
Ne var ne yok, ne yaparsın bugün?
Böylece çıkacağım.
Ha bu ahbun muydu?
He.
Ha.
Ne?
Mustafa.
Ha şey Mustafa.
Yerini göstereyim sana. Bir zamanda göstereyim sana.
Böyle arkadaşlar.
Şeyi çıkacağım abi tepelere.
Karadeniz'de yaşam böyle.
Şey değil ya.
Tamam tepeye çıkarsın sağ taraf.
Kabakları nereden aldınız? Ha, kara kabak.
Ha?
Kara kabak. Arkadaşlar bakın.
Oranın köyünde gel.
Bunun yemeği de güzel oluyor ha. Kara kabak.
Orada
Bizim buralarda hayvancılık yapıyorlar.
temizledim, köye gittim.
Burada yaşayanlar.
Baktım dedim herhalde ben haydi gidelim.
Böyle. Çok güzel de hava var.
Baktım sen araba çalarken orada. Giderken bu yandan geldim.
Öyle oldu. Akşam hiç çıkmadım. Geldim.
Ama biz de kaç diyorduk? 8'lerde mi?
Aynen burası daha güzel.
Can da orası.
Aynen acı gersen ha.
Buradan giderken ağlayın.
Yeriniz de güzel. Ağlamana gerek yok. Şurayı göndersen dur.
O kadın da gelen de ağladı.
Valla.
Oradaki.
Nerelere gittin Can'da, ne var ne yok?
Gez dost kasetten yere dolaştır.
E olsun, niye o da bir değişiklik olsun.
Bir yere gidemiyorsun. Çalışmadın mı canın sıkılıyor. O da var.
Çalıştın mı da yoruluyorsun.
He.
Aynen öyle işte. Dünya hali daha.
Olsun öyle
Geliyorum
E
azer azer.
Fatuk abla.
olsun.
Dünya hali.
Ne yapacağım?
Azer azer bir iş yapacak. Ne yapacak uşak?
Acaba canımız sağ oldukça, sağlığımız el verdikçe ya da yiyeceğiz.
Aynen öyle.
Ha şimdi köyden mi geliyorsun?
Aynen öyle.
Gidiyorduk eve çay içiyorduk.
Yok sağ ol. Bir şey yaptık. Yukarı gideceğiz.
Ha.
Yaylacıya biraz dolaşalım. Bugün gideceğiz aşağı, daha gelmeyeceğiz. 3-4 gün sonra zaten gidiyorum. Recep bekli. Her gün şey cızda dahi. Ben atardım ha şimdi o bana.
Ne ala gideceksiniz? Ne vereceksiniz?
Hiçbir şey.
Un bir şey alır mısınız?
Yok aldık. Biz her şeyi aldık. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ona para mı verdin, niye ettin?
Yok vermedim. Annem de vardı. Annem de yaptı. Annem de lazıklar var idi. Ondan sonra yaptık.
E olsun, evde var, yetmiyorsa al.
Sağ ol olsun. Yok yok yeter.
Ne yoksa alın.
Köyün götüremem o kadar yeter. Yeter. Biz orada saçaya mı gel? Lazık mı yiyeceğiz?
O hediye etme.
E olsun, edersiniz, lezzet etmiyor.
Arada bir.
Doğrarsınız yoğurda, güzelim Karadeniz unu.
Recep yer. Bak Recep onu yer.
<laughs>
O onda o
He.
Bunlar Recep abinin annesiyle kız kardeşi.
zaten kurban. Ana normal köydeki yemekleri verin, başka bir şey vermeseniz de olur.
He, olur o.
Sen de şey, öyle birbirinize destek
Alıştırmayın.
He.
oluyorsunuz, o da size bir büyük sermayedir.
Herhalde tabii yanımızda da güzel.
Biz sizi de seviyoruz. Aynı bizim şeyimiz.
Aynen.
Arada kavga edin, arada barışın.
Buram ayrım güya. Bura bilsem.
Ata Mustafa çıktı mı?
Mustafa.
Recep'in Mustafa.
Ha gideceğiz, gideceğiz.
Aa oradaydı bugün. Ama bugün Almanya'da olacaktı normal.
Dün ne çıktı? Çıktı mı? Niye çıktı?
Çöktü. Çöktü tabii.
Akşam aradık onu Musti'den de açmadı.
Tabii bugün normal Almanya'ya gideceğiydi ben biliyorum. Almanya'da olacaktı. Çünkü pazartesi işe başlayacağım.
Bir şey lazım olursa verelim uşak.
Sağ olun, sağ olun. Biliyorum.
Ya bak buraya, böyle her sene
Geldiğim.
Gözüm.
yoruk bit olsun, gitmen.
Ha bunlar çekin da gösterin olay Recep'i.
Ana göster tabii ya. Aman Allah.
Abim bir gün bekledi, iki gün çobanlık etti.
Oh, o eşyaları verelim ben.
Ha böyle bir kilo un ya sen.
Kaybeder olay.
Bir kilo mısırın cazı versek de ağırdı.
Hiçbir şey vermem ha. Her şey. Her şeyi aldım.
Halamın kızını çekeyim.
Oha.
Ama her şey.
<laughs>
Sen kendi var.
Tamam bakalım.
Benim halamın kızı. <laughs> Burada onun villası. Restorantı.
Çabuk ne bir şey götürmen çok.
<laughs> Ay.
Götürürsün de bağlar.
Aha. Benim akrabalar bunlar. Kendi öz halamım. Akrabalarım bunlar benim. <laughs> Geliyorum Fatuk abla.